Aha şu. A A J A sekiz yüz bir.
Aha şu diyor ya. Durdu yolun ortasında.
<laughs>
Hadi yola koyulalım. Boş ver sen herkes sarı oldu.
Hadi hadi nereye?
O zaman çıkılsın. Çıktık. Çıkıldı. Çıkıntı. Çıkt. Çık.
Hadi hadi nereye? Kalaysa. Bu.
Sağ tam ortaya.
<laughs>
Bir zekalı. Bak, üstüme beyaz tır fırlayacakmış gibi hissediyorum.
Yok yok, şu an onu güvenli bir şekilde solladım.
Allah.
Kim takla atıyor?
Ya salak fren testine başlatma şimdi.
Get the fuck out of here!
O ne ama?
Galiba seni
<laughs> Nedir ya? Geri zekalı tır ya. Aha. Dursun bu hayat. Ah! Aradan siyah araba fırladı.
<laughs> bir makas atmışım orada. Onlar ben araya...
Geliyorlar Efe ananın.
Ben yolumda gidiyorum, sen yandan bağlanıyorsun. Ben niye arana oluyorum? Hasar aldın mı?
Sen ben ne yapıyorum ne yapıyorum?
Ben sen yandan geliyordum.
Ben önündeydim amına koyayım, geri zekalıya bak.
Bir, soldan gidiyordu çünkü sol şeritte.
Her yola. Allah Allah Allah, tırlar hopluyor burada Efe.
Church gonna hop it man. Allah sen mi yaptın lan burayı?
Hiç ben hiç dokunmadım vallahi, yemin ediyorum.
Vallahi imzanı atmışsın gibi ben giydim.
Nerede görsem tanırım.
İmza var. Yerde kimlerde Özgür imzası var.
Yapamayacaksan ne anlam?
Özgür sağa bak aynadan.
Ne oluyor? Aha geliyor.
Ben sakla atıyorum.
Allah daha. <laughs>
<laughs> F yedi vakti geldi.
Ben de geliyorum.
İyi bile dayan.
yüzde elli çok.
Alo.
Alo, nasılsın, iyisin?
Where are you damn boy?
Önüme kırma, ananla beraber bekliyoruz seni burada.
Az belki durma da yavaş git. Yani gelebilir. Bak.
<laughs> Geliyorlar ikili ikili ya. Ananın ama bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Arkama bakıyordum. <laughs>
O mavi drone uçuracakmışsın gibi geldi.
Oo bak hele bak bak önüme önüme kırıyor.
Vay oğlum Türk nedir bu? Ulan dur Mika. Bu sabahtan beri bu adama İngilizce küfür eden adam. Uçurayım mı?
Uçur ya vallahi hak etmiş o. Aha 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 aha.
Orada ne dönüyor?
Oh. <laughs> Onlar çok iyi anlaşıyorlar.
<laughs> Onlar ne yapıyor?
Bak sinyal veriyor, önüne kıracak şimdi.
Ve ahıra olan yine biz olacak.
Bak. <laughs>
<laughs> Ama adam sinyal verdi.
Adamlar dağlara taşlara uçtu sonra da.
O da da daşa uçtu.
Nasıl fıydım aradan?
Vallahi bu işte bir numarası.
<laughs>
Ben de fıyacağım.
Adam önüme kıracakmış gibi bir şey var.
Karşıdan biri geliyorsa karşıdan biri geliyordu.
Temiz.
Ben hala soldayım. Sen de hala.
Karşıdan biri geliyor. Aa!
Hayır. O da hopladı lan.
<laughs> Adam hopladı imkanı.
Adam öldü Müge Hanım.
Ama karşıdan biri gelmesin. Hı.
Karşıdan biri geliyor.
Vallahi geliyormuş. Ben şaka yapıyor sanıyordum.
Yani bu konuda hiç şaka yapmam Efe yani.
Sen nasıl geçtin orada tek başına?
Bu konuda.
Bir de alo konusunda hiç yani.
Bir de alo konusunda asla. Allah Allah yerin dibine fırladım ya.
Az. Bir tane siyah tır var. Bir de ismin bir etiketi yerin dibine doğru gidiyor galiba o yüzden.
<laughs>
Bir tane monkey yüzme gibi. Bu erim ağacı.
Geri zekalı ya. Adama bak.
Mıcır ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Yemin ediyorum kendi şeridimde gidiyordum bu sefer. Onun bok yemesi.
İyi misin peki?
Ben iyiyim. O adam değil.
<laughs> Özgür haklı otobüs geliyor.
<laughs> Aman aman kırmızı tur aman.
Kırmızı tur uçacak.
Kırmızı tur yalnız. <laughs> Adamın başına gelmeyen kalmadı.
Ay.
Ben de siktim elimi.
<laughs> Önde bir tane siyah araba.
<laughs> Lan yok oldun amına koyayım. Aha ban yedi.
Ban yedim bir haftalık.
Amık Omeri gel buraya. İlla ki frene basacaksın amına koyayım. Dünyanın sonuna kadar peşindeyim.
Ne bok yedi?
Kornaya bastı. <laughs>
Oha!
Hayır, kornaya basmasının sebebi de önüne kırmam he. Ya yakalayacağım yakalayacağım. Nah yakalayacağım. Onun önündeki de yüz onla gidiyor. Aha. Aha aha. Allah'ından buldu geri zekalı ya. Ya Allah.
Ne oldu ben göremedim. O sen adamı takla attır abi.
<laughs>
O zaman yeşil tıra taklı.
Dur bir dahakine sinyal vererek yapacağım aynı şeyi.
Hmm.
Debil ne demek? Aha aha yolun dışına pörtledi adam ya geri zekalı. Kıçıma yapıştı bir.
Özgür girdim.
Ananın ama.
Hayır çık hemen çık. Banlanmadan çık.
Niye çıkınca geçiyor mu adamların önüne? Allah.
Geçer.
Çık hemen çık dedim, frene bir asıldım kıçıma biri yapıştı.
Aslında V P N'le girebiliriz lan. I P şeyini değiştir. Kim uğraşacak mı diyorsun? Seni çok iyi duyabiliyorum.
<laughs> Yo bende var bu arada şey. Aa geri zekalı önüme kıracağım diye yamuldu ya.
Teknik olarak V P N senin I P'ni değiştirmez mi?
Ama yer mi bilmiyorum ya. Yerin dibine yolladı beni piç ya.
Yer Özgür.
Why I drift so much? De şey el frenini kaldır. Yazayım mı?
Amık salak çünkü paketi.
El frenini
Hop indir.
indir.
Oğlum yetmiyor ya. Şu virajı alamıyorum.
Bana emindi ki senin bok yiyeceğinden. <laughs>
Nasıl oldu bu ya? <laughs> Amına koyayım, böyle bir şey olamaz
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
ya.
O iki şerit. Burada takla attıramazsın ki. İki şerit yol olması lazım.
Bir daha düşün. <laughs> Eğleniyorum ya. Ah devrildi geri zekalı ya. Ha geri düzeldi lan, gördüm.
<laughs> Allah. Bank kamerasında ne oluyor Özgür?
Allah.
Görmek ister misin?
Ne oluyor?
Anlatacağım dur. Bu eskilerden ama biz bunu hiç izlememiştik. Sen bir tane adama kafa kafaya gidiyorsun, takla atıyorsun. Ben de hızımı alıp seni çarpıp düzeltmeye çalışıyorum.
<laughs> Geri zekalı ya. Gördün mü?
Bak ne diyor? Bir buçuk dakikalık video. Video yazacak, devam edecek yola.
Idiot ve yoluma devam ediyorum sonra.
<laughs> Bilinçli sürücü işte. Tamam, benimkileri beraber izleyeceğiz biraz sonra.
Tamam. Birazdan ban yiyeceğime o kadar eminsin ya.
Evet. Onu dudağı <laughs> kesin yemiştim bak.
Eyvallah. <laughs> Adam akıllı çıktı. Kenardan geliyor.
İnsanlar artık dağda baksana karşıdan gelenleri. Diyorlar bak.
Allah Allah geri zekalı ya.
Geri çekmek ya.
<laughs>
<laughs> Hayvan herif işte ya. <laughs> Tır sürmesini bilmiyor da. Direksiyon başında.
Tüm, tüm chat şu an bana kızıyor.
Bak. O da Allah'ına kavuşmasını hak etti o ya. Gir önüne atla. Ooo.
<laughs> Hak etti, hak etti, hak etti.
Rek yaz, rek ban, rek ban, bannet.
Rekban.
Benzin al bir de F yediden.
Evet, benzinci nerededir burada en yakın?
F yediden al.
Şurada. F yediden alınıyor mu lan?
Salak, orası F yedi mi? F yedi turundan alacaksın.
F yedi tuşundan alalım. Ah, acil yakıt hizmeti. Ah. Ah, acil yakıt hizmetini bekliyorum. Ah. Bu mu Efe? Alacağım benzin amına koyayım senin ya. <laughs> Geri zekalı.
İlk benzinciye kadar götürüyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Ha benzin al, mazot al, mazot.
Tam salak ya.
Alamadım, virajı alamadım.
<laughs>
<laughs> O kadar da frenlemiş halbuki.
Vay be.
Aradan geçer miyim?
Aradan geçtin.
Cuk.
Üy!
Ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Ya.
Acaba daha otobüsün bir şey var mıdır lan? Onu sadece otobüs sürsün. Ne, ne olacak ki amına koyayım? Yolcu sevfiyatı.
İyi aldım virajı, iyi aldım.
Viraj yürüyor.
Nereden aldın lan? Hangi abi? Hangi şerefsiz söyledi?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Abi.
Aha geri zekalı ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Düşünsene taksiye biniyorsun. Taksi şoförü böyle kutu.
<laughs> Yok mu taksi şoförlüğü yapmamız?
Var bu arada. Bir de kornaya basıyor hayvan.
Bir de eşek sıpası ya. Hem kaba hem suçlu hem güçlü.
Bunları asacaksın.
İdam, idam, idam yani. Ne rek ya?
Rek yeri. Şey yaz.
Rek.
Your, your fault idiotic driver yaz.
Fan. Your fault. Idiotic. Driver.
Idiotic driver ne bu? Asterix mi bu? Bu niye öyle garip?
Rek.
Bir an ban yedin sandım böyle fontlu montlu yazılı.
Allah Allah ya, gerizekalı ya.
Neyse elli üç hasar büyüktür bu, bu adama daha kötü şey.
<laughs>
Oh! Onun mesela şu an dünyanın diğer ucuna fırlaması gerekiyordu.
Nasıl hiçbir şey yokmuş gibi yoluna devam ediyor peki?
Sen de teknik olarak öyle devam ediyorsun.
Ama ben
Yok, adamın P O G'yi bu kadar aynı adam değil mi bu?
<laughs>
Aynı mavi çocuk.
bilmiyorum.
<laughs> Kendi direkt bak.
Aa geri zekalı yine o hasar yedi ya.
<laughs> Sen nasıl gidiyorsun lan? Sen darbe gitmiyor değil mi şu an?
Yok, yok seksen hasar var ama mis gibi gidiyorum, yoluma bakıyorum. seksen hasar arka koltukta falan herhalde amına koyayım.
Ya full hız gitmiyor. <laughs> Yavaş gidiyorsun.
<laughs>
Tebrikler.
Nasıl fermuar gibi açılıyorlar, ambulans gibi hissediyorum kendimi.
<laughs>
Allah, motor arızasını yedik, ben bir sıfırlanıp geleyim.
Niye motor arızası yiyince direkt frene basıyorlar?
Bilmiyorum.
Onu kapatabilirsin ayarlardan.
Yok iyi böyle iyi. Birilerine takla attırıyorum bu arada, yanlışlıkla güzel oluyor.
Adam ben de arada böyle uçuyorum ama.
Yeni rota bulunuyor.
Benzin desteği de alayım mı Efe?
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Aman koyayım.
Oğlum öyle deme lan, o şey işe yarıyor. Hani bir en yakın benzinciye götürecek benzin.
Ay iki, iki yudum amına koyayım doldurdu.
Yolda kalır.
<laughs> İp çekişmece gibi.
Gerçek hayattaki gibi. Evet, onu işe yapabiliyorlar. Arkadan böyle iple birbirlerine bağlayıp mal mısın çocuğum sen? <laughs> Olay yerine <laughs> olmayan.
Olay hiç alakam yok ama yine de.
Adam şu an güvenli bir şekilde tır sürüyor değil mi?
<laughs> Yok hayır, benden önce birisi
seksende.
Sağda kalın ve sonra sağ
banlamaya çalışmış, ben de ona katıldım.
Anladım o kadar. Niye banlamaya çalıştı acaba? Şöyle yolda giden insanları ban yazsana durup dururken.
Tamamdır ya, halledeceğim o işi ben.
Rekt ban, rekt idiot driver yaz.
Rota
Viraj alma özürlüsü ya.
Allah ya, <laughs> bu kadar dönüyor.
Su yani, emin misin?
Allah Allah. Kıçımla düzelttim herifi, gördün mü?
Bence Word. Word.
Yamuluyor herif, kıçımla geri düzelttim. Çarptı bana, oradan sekti, boing yaptı.
Sıfır hasara karşı uçan bir adam. Hayda.
El frenini çekecektim orada var ya.
Öyle kıvrılırsın işte.
<laughs> Yamuk yapmayacaktı kardeşim bana.
Adam. Bak bu da deniyoruz şimdi, hazır mısın? Geç şimdi sola. Bu işte olay ya.
Ama bu çok zevk vermiyor ya.
La adam sol şeride gitti Özgür.
Bir şey olmaz, o mallıktandır.
Bu adam hala toparlayamadı. Sağ sol yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Aha aha, karşıda da bir şeyler oluyor.
Abi.
Aynı kafa, aynı kafa.
Ama yani normal sollama yapıyor diyelim şey gibi.
<laughs>
Ben bir ara toplu ban yiyeceksin.
Ah.
<laughs> üç yıl falan.
<laughs> Allah, otuz sekiz tane video gelecektim. Allah, doksan yedi hasar araba. Ah! <laughs>
Oha! Rek yaz rek. Anibus lan, Anibus bu senin adam.
Rekban. <laughs> Ha, geri zekalı sonunda hak etti ya.
Yani Anibus ya.
Idiots!
Gidiyor. Open the road.
Get out of my fucking way bitches!
<laughs> Lan burası.
Tren gelecek, tren hepimizi sikecek.
Buz çağı gelecek, götümüzde olacak.
Bu ne yapıyor ya?
Orayı izleyebilir miyiz?
on sekiz on dört.
Tren bir gelsin, dur dur orayı dur ya. Şu soldan çek izleyelim.
Zaten on sekiz on dört o planı uyguluyor galiba.
<laughs> Kenara çek de burada kesin ban yersin be.
Bak kenara çekmiş de çekmemiş arası bir şey yapacağım şöyle. Allah Allah ya. Geri zekalı ya. <laughs>
Mustafa Amık var. Ay.
Mustafa kim?
Mustafa Amık buraya.
Mustafa Amık ne olmuş ya? Evet.
Hayır, Mustafa Amık ben amına koyayım. Mustafa Amık ben.
Mustafa, Mustafa diye okuyordum ben onu.
Mustafa Amık ben diyor.
Aa, bak o önüme kırıyor.
E, hala sana diyor, hala durmadan.
Allah adam nasıl sindiremediyse.
Ha easy karma diyor bak sen adam takla attırdın ya.
<laughs>
Of o sıra bak be.
Vur.
Look at this guy is overtaking
Vel.
Özgür.
Rome. <laughs> Efendim yazı yazıyordum ya.
with his slow truck.
<laughs> Görmedim.
What are you doing, bro?
Puf yazmış moderatör.
Uf ya tam.
Bir şey o adamı görünce uzak dur.
Motor, moderatör değil lan, Golden Gun almış sadece.
Game moderatör diyor yanında.
<laughs> Demiyor da Nick'idir o, Nick'i. Şuradan geçer miyim?
<laughs> Nick'imizi game moderatör yapıp kırmızı.
Bence anasını gözüm Çok smooth geçiyorum Efe. Ah!